Benden selam olsun Bolu Bey'ine. Çıkıp şu dağlara yaslanmalıdır. Halk edebiyatının en güzel mısralarından bir tanesi. Bugün halk edebiyatına hızlı bir giriş yapıyoruz arkadaşlar. Artık edebiyatı bitirmemize günler kaldı. Ondan sonra ne yapacağız? Genel tekrar videoları çekeceğiz. Halk edebiyatı, şimdi hepsini yazmadım tahtaya, çok karışık olmasın. Biraz anlata anlata, biraz sohbet tadında gidecek. Ama söylediklerimin lütfen not ala ala gidin. Şimdi biraz olayın mantığını oturtmak istiyorum sizde. Yani oturup da böyle ezber yapmanızı istemiyorum. Şimdi halk edebiyatıysa bu edebiyat, divan edebiyatından farklı bir edebiyat değil mi? Adı üstünde halktan bahsedecek, halkı anlatacak. O zaman hemen çıkarım yapıyorum. Diyorum ki halkı anlatan bir sanatçı kapalı bir dil kullanmaz. Dili kapalı değildir, oldukça sade bir üslubu vardır. Sade üslupla birlikte onun getirdiği bir ölçü var. Hece ölçüsü. Aruzu kullananlar da var, onlardan bahsedeceğiz ama yoğun olarak hece ölçüsünü kullanacaklar arkadaşlar. Şiirlerini divan edebiyatı sanatçılarımız ne yapıyorlardı? Divan adı verilen defterlere yazıyorlardı. Ama halk edebiyatı sanatçılarımız ne yapacak? Cönk adı verilen defterlere yazmış olacaklar. Divan edebiyatı ile biraz kıyaslayarak gidiyorum çünkü birbirlerine çok zıt bir edebiyat bunlar. Divan edebiyatında mazmunlar vardı. Sevgilim, boyu selviye, saçları yılana, kaşları yaya, kirpikler ok, yanaklar şarap, dudaklar gonca. Ama burada daha alışılmış şeylerden bahsedeceğiz. Ne diyeceğiz mesela? Sevgilinin yanakları elmaya benzeyecek artık. Dudakları güle benzeyecek. Yani biraz daha günlük hayatta gördüğümüz kavramlar artık edebiyata girecek. Yani mazmun olmayacak ve daha böyle gündelik hayat, daha gerçekçi bir edebiyat göreceksiniz. Ölçümüz hece ölçüsüydü. 7'li, 8'li, 11'li olabilir. Bu edebiyatı 3 büyük döneme ayıracağız. Anonim tarzı halk edebiyatı, aşık edebiyatı ve dini tasavvufi halk edebiyatı. Anonim adı üstünde. Kim tarafından yazıldığı belli olmayan ürünler buraya girecek. Maniler, ninniler, türküler, ağıtlar kim tarafından yazıldığı belli değil bakın. Anonim. Peki ya aşık edebiyatı? Artık aşıklar karşımıza çıkıyor. Bazıları eğitim alıyorlar, bazıları ümmi aşıklar. Yani herhangi bir eğitim almıyorlar. Bade içerek aşık olanlardan tutun da eğitim alarak aşık olanlara kadar hepsini anlatacağız. Yüzyıl yüzyıl ayırdım arkadaşlar. Her bir yüzyılda belli sanatçılarımız var, kodlamalarımız var. Onları anlata anlata gideceğiz.
Peki bu dönemde içerik olarak neler göreceğim? Aşk göreceğim, doğa güzelliği göreceğim ve yiğitlik temalarını göreceğim. Halktan şeyler, yani üst düzey konulara yer vermeyecekler. Ölçüm hece ise, bak hemen çıkarım yap. Ben beyit mi kullanırım? Hayır. Dörtlük kullanırım değil mi? Dört dizeden oluşan dörtlüklere yer veririm. Beyiti aruz ölçüsünde kullanıyordum. Dörtlükleri kullandıktan sonra dilim kapalı olamaz. Oldukça sade, halkın anlayacağı bir dille ne yaparım? Halka seslenmiş olurum. Peki arkadaşlar, anonim halk edebiyatı ile başlayalım. Türkü dediğimiz zaman Türklerin divan edebiyatımıza getirdiği bir türdür. Biliyorsunuz ki, özür dilerim, divan değil, halk edebiyatına. Divan edebiyatında şarkıdan bahsetmiştik. Aynı aslında nakarat bölümleri var ikisinde de ama şarkılarda bazen beyitli halde, dörtlükler halinde yazılıyor ama şarkılarda biraz daha kapalı bir üslup olabilir. Burada daha sade bir üslup görüyorsunuz. 7'li, 8'li, 11'li hece ölçüsüyle de yazılabilir. Daha çok eşi savaşa giden kadınlar ya da işte çocuklarını uyutmak isteyen kadınların söylediği bir tür olarak karşımıza çıkıyor. Ama kim tarafından yazıldığı belli değil, anonim ürünlerdir diyoruz. Maniler nasıl kafiyelenirler maniler? A, A, X, A diye kafiyelenirler. Kesik mani, düz mani, ayaklı mani, yedekli mani diye çeşitleri var. Bunlarla ilgili soru çözerken soru üzerine göstereceğim. Onu daha güzel olacak arkadaşlar. Daha kolay aklınızda kalacak. Ninni dediğim zaman annelerin çocuklarını uyutmak için söylediği sözler. Hepiniz ninnilerle büyüdünüz zaten. Şu anda belki de içinizden mırıldanıyor olabilirsiniz. Ağıt ise, burada şu önemli. Şimdi divan edebiyatında ölen bir kişinin ardından yazdığım yazı mersiyeydi. Halk edebiyatında ağıt. İslamiyet öncesi Türk edebiyatında sagu. Bu isimleri lütfen karıştırmayın arkadaşlar. Ölen birinin ardından duyulan üzüntü ne yapılır? Ağıtlarda karşımıza çıkar. Peki geliyorum aşık tarzı halk şiirine. Dediğimiz gibi aşıklar bazen ümmi, yani okuma yazma bilmeyen aşıklardan oluşuyorlar. Bazıları ise okuma yazma biliyor. Bunların aşık olma süreçleri de var tabii ki. Bade içerek aşık olma, pirelinden aşık olma gibi. Tabii o süreçlerden çok kısa kısa yine bahsedeceğiz. Koşma, semai varsa ve destan olmak üzere türlerimiz var. Şimdi burada biraz daha öne çıkan sanatçılar karşımıza çıkacak aşık edebiyatında. Önce bir şunlardan bir bahsedelim. Koşmada neden bahsediyor? Şimdi ben size divan edebiyatını anlatırken arkadaşlar gazelden bahsetmiştim değil mi? Gazel neydi? Aşk, doğa güzelliklerini anlatıyordu. İşte gazelin Karşılığı halk edebiyatında koşmadır. Aşk vardır koşmada. Ama tabii ki kendi arasında da bölümlere ayrılacak. Güzelleme, koçaklama, taşlama ve ağıt olmak üzere. Güzelleme adı üstünde sevgilinin güzelliği, aşkı anlatılacak. Edebiyatımızdaki en önemli güzelleme yazarımız kimdir? Karacaoğlan'dır. Karacaoğlan karşınıza fazlasıyla çıkar. Peki koçaklama? Yiğitçe bir söylem. Videoya girerken ne demiştim? Bolu Bey'ine Köroğlu'nun yazmış olduğu bir dizeyle girmiştim. İşte tam olarak koçaklama. Baş kaldırı var. Haksızlıklara boyun eğmeme var arkadaşlar koçaklamada. Önemli. Taşlama adı üstünde. Birine eleştirme çok fazla var halk edebiyatında da. Bizim edebiyatımızda, yani divan edebiyatında da karşılığı yergi olarak karşınıza çıkar ya da hicviye olarak, daha çok hicviye tabii ki Nefi'de görüyoruz. Hicviye karşılığını görürsünüz arkadaşlar. Peki ağıt, ölen birinin ardından duyulan üzüntü. Az önce söylemiştik zaten, anlatılır diyebiliriz. Koşmalarıyla ünlü sanatçı sorulursa Karacaoğlan'ı lütfen unutmayın. Peki Semai. Bunda da aynı konu var. Aşk, doğa, doğa güzelliği, tabiat sevgisi. Peki hocam nasıl ayıracağız derseniz şöyle. Bakın koşmada 11'li ölçü var arkadaşlar. Semai, şurada bir S harfini görüyorsunuz. Semai 8'li ölçüyle yazılacak. Tamam mı? Koşma 11 sayacaksınız. Heceleri saymayı biliyoruz zaten. Koşma 11, semai 8 diyoruz, unutmayın. Varsağı, yine varsağı da 8'li ölçüyle yazılacak. Ama burada biraz daha öne çıkan kelimeler var. Mesela size bir şiir verip hangi türden alınmıştır diyebilir. Nasıl ayıracaksınız? Şöyle biraz daha böyle yiğitçe söylemler var. Hey, behey, bre gibi biraz daha böyle yiğitçe kavramlar karşınıza çıkacak. O zaman buna varsa adını vereceksiniz. Peki ya destanlar? Milletlerin hayatına derin izler bırakan göç, savaş, kıtlık, felaket gibi olaylar destanlarda anlatılacak. 11'li hece ölçüsünü unutmuyorsunuz destanda. Peki sanatçılarımıza geçiyoruz. Evet, sanatçılarımız arkadaşlar aslında daha yakınsınız sanki, değil mi? Divandaki sanatçılardan ziyade daha böyle halktan oldukları için pek çoğunu da duyduğunuzu düşünüyorum. Ama ben burada biraz daha öne çıkan özelliklerinden bahsedeceğim. Karacaoğlan 16 ve 17. yüzyıllarda. Şimdi bunların bazen yüzyılları tam olarak belli değil ama arkadaşlar hani 16 ile 17 arasında düşünülüyor. Karacaoğlan dediğiniz zaman aklınıza güzellemeler gelsin. Karacaoğlan güzellere aşıktır. Ve halk edebiyatındaki güzellerin adı genelde Elif oluyor. Ve Elif'e bir şiir yazıyorlar.
Günlük hayatta gördüğünüz kişiler aslında divan edebiyatında o aşığın muhayyilesinde olan sevgili halk edebiyatında daha ete kemiğe bürünmüş bir şekilde karşınıza çıkıyor. Günlük hayatta görebileceğiniz pek çok kişi olarak. Peki şunu bileceğim. Edebiyatımızda evet güzelleme deyince Karacaoğlan gelsin ama Karacaoğlan'ı bir de şöyle bilin arkadaşlar. En çok varsağı söyleyen sanatçıdır. Tamam mı? Bunu bilelim. En çok varsağı söylemiş bir sanatçımız kendisi. Güney Anadolu'da Toroslar'da yaşıyor. Toroslar'da aslında sevgiliye okuduğu şiirlerle biz biraz daha böyle öne çıkarıyoruz. Karşımıza çıkmış oluyor. Bunu bileceğiz. Köroğlu'na geldiğimiz zaman aslında Köroğlu tam da böyle 16-17 diyebileceğimiz bir sanatçı değil. Biraz muamma var ama 100 yıl belki sorulmayabilir. Ona bir şey yapabiliriz, dikkat edebiliriz arkadaşlar. Bolu Bey'i ile mücadelesi var. Bolu Bey'i babasının gözlerine mil çektiriyor biliyorsunuz ki. Bunun üzerine Köroğlu ne yapıyor? Bir mücadeleye giriyor. O yüzden onda daha çok koçaklama türünü görüyorsunuz. Daha yiğit söyleyişler. Cüneyt Arkın'ın da böyle gözlerine mil çekilen bir film vardı arkadaşlar. Belki oradan aklınızda kalabilir. Koçaklamalarıyla tanıyacağız Köroğlu'nu. Size bir şiir verildiğinde bu kimden alınmıştır dediğinde artık tanırız. Ben zaten şiir verip onların sorularını da size çözeceğim. Peki Aşık Ömer. Evet, Kiralık Aşk'taki Ömer aklınızda kalabilir. Barış Arduç biraz da böyle değil mi? Daha böyle Yeniçerivari havaları var onda. O yüzden Aşık Ömer'in oradan aklınızda kalsın. Barış Arduç'a gidin. Yeniçeri şairi olduğunu unutmayın. Peki pir ve üstad olarak tanınıyor. Başrol oyuncusu orada. O yüzden üstad olarak tanınmasına da oradan git. Kodla hemen. Şairnamesi ünlü. Güzel şiirler de okuyordu. Birkaç kez bakmıştım. Çok takip etmiyorum ama aklınızda kalsın diye düşünüyorum kimi örnek gösterebilirim diye. Ve güzellemeleri meşhurdur arkadaşlar. Sevgilinin güzelliği özellikle bakın çok önemli. Güzelleme dikkat ediyorum. Pir ve üstad olarak anılması soru getirebilir. Ve Yeniçeri şairi olduğunu unutmuyoruz. Nereden unutmuyoruz? Aşık Ömer, Kahramana gittim kiralık aşktaki Ömer ve onun biraz daha böyle kabadayımsı tavırları. Evet. Peki devam ediyoruz arkadaşlar. Kayıkçı Kul Mustafa. Çok önemli. Onun bir tane Genç Osman destanı var. Daha önce soru getirdi, yine getirebilir. 16-17. yüzyılda olduğunu bileceğiz Kayıkçı Kul Mustafa'nın ve Yeniçeri şairi olduğunu bileceğiz. Yeniçeri şairleri fark ettiyseniz Aşık Ömer'de de gördük. Daha Yiğitliğin ön planda olduğu, daha kahramanlığın ön planda olduğu sanatçılar. O yüzden önemli arkadaşlar. Genç Osman Destanı yıldızlayınız, karşımıza gelebilir. Peki Ercişli Emrah. Van'ın Erciş ilçesinde doğuyor, hayatını orada sürdürüyor. Öğrenciler genellikle Ercişli Emrah'la Erzurumlu Emrah'ı karıştırır. Ben şöyle ayrımını yaptıracağım size. Çünkü bir tanesi eğitim görmüştür, bir tanesi ümmidir. Şimdi Van'ın Erciş ilçesi ya, ilçede yaşadığı için o eğitim görmüyor, tamam mı? Ümmi bir sanatçı. Ama Erzurumlu Emrah bakın büyük bir şehirde yaşıyor. O zaman o kalem şairi. Yani eğitim görmüş bir sanatçı. Sorabiliyor çünkü tanım özellik veriyor. Bu özelliği bileceksiniz arkadaşlar. Emrah ile Selvihan'ın hikayesinde Ercişli Emrah'ın hayatı anlatılıyor. Bu hikaye de güzel bir hikayedir. Ve eserlerinde divan edebiyatının etkisi yok. Niye? Niye hocam divan edebiyatının etkisi yok dersen? Şöyle düşünebilir misiniz? Zaten küçük bir yerde doğdu. Yani Van'ın Erciş ilçesi. O küçük yerde o saltanatlı edebiyatın çok işi yok. Orada daha çok halka anlatan insanlar var. O yüzden arkadaşlar önemlidir. Divan edebiyatı etkisi yoktur Ercişli Emrah'ta. Evet. Geçiyorum 18. yüzyıla. İki tane sanatçım var orada. Levni ki daha önce soru getirdi Levni. Bir de arkadaşlar Gevheri. Gevher, cevherden aklınıza gelsin. Cevher biraz böyle sanatlı, gösterişli bir şey değil mi? O zaman bir fark olarak şunu söylemeliyiz ki Gevheri hem aruzu hem heceyi kullanır. Bak aruzu da kullanıyor. Cevher sanatlı bir şey ya. Önemli. Çünkü bazı sorularda şöyle görüyoruz. Diyor ki hem heceyi hem aruzu kullanmıştır ya da kullanmamıştır tarzında sorular gelebiliyor. O yüzden dikkat ediyoruz arkadaşlar. Gevheri aruz ve heceyi kullandı. Aruzu kullanan bir sanatçıda toplumsallık göremezsiniz. Ne var? Aşk var, tabiat sevgisi var. Tamam mı? Bak böyle kodluyorum. Yani aruzu kullandı, toplumsallık yok o zaman Gevheri'de. Aşk var. Çünkü aruzda o yok muydu? Divanda o yok muydu arkadaşlar? Tamam mı? Evet, soru getiren sanatçım Levni. Ne zaman doğduğu çok bilinmiyor, öldüğü de bilinmiyor ama onu özellikle halk edebiyatı kitaplarını nerede görüyorsunuz? 18. yüzyılda görüyorsunuz arkadaşlar. Daha önce soru getirdiği zaman resim sanatıyla ilgilendiğiyle alakalı bir soru gelmişti.
Paragrafta onu vermişti ve Levni'yi işaretlemeniz gerekiyordu. Levni'nin bunun dışında Atalar Sözü destanı da bizim için oldukça önemlidir diyoruz. Peki halk edebiyatına giriş kısmımız bu kadardı. Birkaç videoda bitirmeyi planlıyorum arkadaşlar. Sanırım bir tane daha çekerim, bitiririz. Fark ettiyseniz daha böyle nokta atışı yapmaya çalışıyorum ama konuları bitirdikten sonra ben size söz verdim, konuları bitireceğim. Bayramda tüm konuları bitirmiş olmayı istiyorum. İnşallah bitecek. Ondan sonra böyle hani ne çıkar ne çıkmaz, ne daha önemlinin üzerine birazcık daha yoğunlaşacağız. Ve Türkçe ve edebiyatı nihayete erdirip sizi sınava göndermiş olacağız. Peki dersi beğendiyseniz beğene tıklamayı ve kanala hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Sorularınızı da mutlaka bekliyorum. Yapamadıklarınızı sorun. Hoşçakalın.